Arkadaşlar ben Game Hacker'dan Talha.
Ben de Game Hacker Alperen.
Alperen mi? Neden mi Game Hacker'dan? Çünkü Alperen'le beraber ortak oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu mutlu haberi vermek için iki yüz abone olmayı bekledik arkadaşlar. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Çok mutluyuz ikimiz de. Kanalda üç kişi olduk. Daha aktif videolar atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Senin de duygularını alalım, sonra devam edelim. Alpi.
Tamam.
<laughs> Adam Adam çok mutlu, sadece tamam diyor. Yani anlayın. <laughs> Heyecandan konuşamıyoruz arkadaşlar.
Heyecanlıyım şu an.
Efendim?
Heyecanlıyım şu an.
Evet kanka ya. O değil de biz yüz abone videosu çekmiştik arkadaşlar. Onu editleyip koyana kadar iki yüz abone olduk. Şimdi direkt onun videosunu tekrar çekeceğiz. Yine bu kadar uğraş olacak. Ee, en son koyduğum videomda da yüz abone e, için teşekkürler falan yazıyor arkadaşlar. Ee, yani bir yanlış anlaşılma falan gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bundan önce, bunun yüzünden önce özür dilerim. Ondan sonra şunu söylemek istiyorum. Ee, çok kaliteli insan. Adamın dibisiniz dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki yüz abone olduk. Efsane hevesliyiz, efsane mutlu olduk falan böyle. Çok teşekkür ederiz sizin için de. Alperen'le ortak olmamızın sebebini çok yakınız. Yani aktif video çekmek için ikimiz de e, bu kararı verdik arkadaşlar. E, yani
Evet arkadaşlar. Bu arada eski benim eski kanalım Mega Gamers artık Emirhan'a ait. Şimdi arasında video çekeceğiz ama yani bu kanal çektiğimiz kadar değil, bunu da bildiğinizde yani.
evet arkadaşlar, Alperen'in dediğini eğer duymadıysanız tekrarlayayım. Mega Gamers Alperen'in o kanalda da biz artık işte e, aktif videolar çekeceğiz ama biz değil, Emirhan kuzenim mi arkadaşım ne çekecek Alpi'nin. E, ama Alpi de hani orada video çekecek, haberiniz olsun. Yani üzülmeyin bunun için sakınlıkla arkadaşlar. E, o değil de harbi adamsınız ya. iki yüz abone, iki yüz dokuz abone için herkesten çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yine böyle bir video çekiyorduk yüz abone özel. Yine orada Alperen yüz üç aboneydi. yüz abone hevesini vermemişlerdi bize, yüz üç abone için teşekkür etmiştik. Bugün de yine iki yüz oldu. Ee, Alperen'le şimdi herhalde editleyeceğiz. Bununla beraber bir video çekeceğiz arkadaşlar. Minecraft videosu. O da özel bir video olacak. Ve arkadaşlar size şöyle bir duyuru veriyorum. Ee, bunu şimdi veriyorum. Çünkü yüz abonede de vermiştim ama şimdi yine veriyorum arkadaşlar. Ee, nasıl, nasıl desem, Alperen'in haberi yok ama Semih'le biz konuşmuştuk bunu. Şimdi arkadaşlar biz sınıf arkadaşlarım ve kuzenim olmak üzere altı kişi e, Kale Savaşları diye bir şey, olay çıkacağız. Seri çıkaracağız arkadaşlar. beş altı bölümlük bir seri. Sonra bu seride işte üçe üç tim yapacağız. Bu timler kale yapıp üçü, e, ikisi de bir kale yapıp savaşacağız arkadaşlar. Sonra mesela bizim takım kazandı, A takımı kazandı, B takımı kaybetti. A takımındaki adamların hepsi e, başka bir map'te şey olacak Alpi. E, nasıl desem? Teke tek. Bun, e, o üç kişiden de kazanan kişi e, biz onu söylemeyeceğiz işte. Onu kim tahmin ederse kazandığını, ona büyük bir hediyemiz var arkadaşlar. Şimdi o hediye vermek istemiyoruz. Ama biz düşündük, yani her şey de hazır arkadaşlar. Ama video biraz uzun olacağı için, hani böyle bir seriye başlattığımız uzun olacağı için bekliyoruz biraz.
Aynen.
Ee, ama Efsane bir olay olacak. Ben de Alp'i anlatmadım gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi de aklıma geldi hatta. Ama biz yüz abone özel vlogda da yaptığımız için şimdi aklıma geldi. Ee, öyle yani.
Evet arkadaşlar, e, adamsınız. iki yüz abone nasıl yaptın abi? Nasıl geldin burada?
<laughs> Aga yani öncelikle bu bölüm için hayranlarıma teşekkür ederim. Hepsine tek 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 teşekkür ediyorum. Ee, yani buralara gelmemin tek sebebi tabletim gibi bir şey diyebilirim. Tabletim ve şarj aletim. Olmazsa olmaz. <laughs> Öyle arkadaşlar. Şimdi bu e, abone özel videomuz, yani iki yüz abone özel videomuzun yani burada sonuna geliyoruz. Ama bu videodan sonra hemen hani birleşik bir video daha koyacağız Alperen'le beraber, Minecraft videosu. Çok heyecanlı bir video olacak arkadaşlar. Hepinize izlemek için tavsiye ederim arkadaşlar.
Aynen.
İzlemeyin. Bye bye. Arkadaşlar ben Game Hacker'dan Talha.
Ben Alperen.
Ben de Berke. Ee, bugün sizlerle beraber Buildcraft'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Karşımıza gördüğünüz şu evi yapacağız. Şansımıza videoya girdiğimiz gibi de akşam oldu.
Akşam oldu.
En iyisi onlar introyu izlerken biz de yatalım arkadaşlar. Evet, intro izlediniz, sabah oldu. Şimdi evin yapımına başlamadan önce evi bir tanıtalım. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok cool. Kuvarstan böyle basamaklardan yaptık. Ondan önce Berke'yi ilk defa görüyorsunuz arkadaşlar. O da bizim gruptan ama onunla daha aktif videolar çekemeyeceğimizi sanıyorum. Çünkü o çok fazla yanımızda olamıyor arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Noel Baba'da skin olan benim.
Berke uçma. Evet, o gerizekalı hani o, hani Game of King o arkadaşlar.
Karıştırmayın.
Neyse.
Senin
Hemen hemen yerine yapalım. Ondan önce şuraya bir saysak daha iyi olur. Şimdi bir, iki demiş, üç, dört demiş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
demiş mi dedin mi?
on basamak kuvars alın beyler.
Eyvallah.
On basamak kanka.
Hangi kuvarsla? Aynen bundan. Bundan mı lan? Harbi bundan.
Bu kanka Block of Quartz.
Bu tamam. bir, iki, üç, dört, beş.
Block of Quartz. Ya abi ne ne yapmışsın ya?
Kaç oldu? bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Allah belanı ya. <laughs>
Ee, arkadaşlar tamam, nereye uzatıyorsun? on. on tane git say lan onu şimdi. on tane mi oldu?
Ya kanka hatırlıyorum valla on tane.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on iki tane yapmış, on diyor ya. Neyse. <laughs> Böyle iyi oldu bence. Ee, bir tane basamak koyuyoruz. Sonra şeyi şey yapacağız. Şey olacak, tamam. Şuraya şunu koyuyoruz. Sonra bu ikisini kır, şuraya kahverengi şey koysana kanka.
Odun.
Ben kapı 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 koy kapı.
Kapı kapı kapı.
Yandan bakıp yapsanız oğlum, siz de neye bekliyorsunuz öyle mal gibi?
Oğlum sen anlamadım ne yapacağımı.
Yan evden bakarak yapıyoruz, ev yapıyoruz yani.
Ha.
Ha, tamam o zaman.
Tam ev yapıyorsunuz.
Evet ben ilk defa yaptım.
<laughs> Cahil. Ya zaten zaten sesin gelmiyor.
<laughs> Tamam. Kanka buraları kıracak mısın kanka?
Hayır, ben ev koyuyorum Şeyi dayıyorum.
Alacağım mı?
Aynen. Şey, şey yap.
Ne ya?
<laughs> Sansürlerim ben orayı, tamam. Bu ev niye ters duruyor? Bipledik orayı.
Aynen biplendi orası.
<laughs> Alperen çıldırıyor. Tamam. Hadi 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 hadi.
Abi tam girdi.
Neyse, yanımızda arkadaşlar konukçu başından Yusuf ve e, hiçbir kanala sahip olmayan Al Uygar var.
Orospu'nun çocuğu olan
<laughs> Tamam, bipledik bipledik.
bir de
Aynen. E, orayı yine bipledik. Uygar şu an birbirlerine biraz şey şey yapıyorlar. <laughs>
Kanka ben ne yapayım?
Kanka şuraya.
e, aynen onu öyle yaparsak. Hmm.
Lan ben iki saattir cam alacağım diye kendimi teselli ediyorum ama almadım.
Acıların. O kız, o ses neydi? Cam kırıyor lan gav. Ee... <laughs>
Oha, hapis suçu. Hapis suçu. Hapse girmeliyim.
Lan hadi hadi bak şuradan.
Yok bulamadım.
Oğlum ben bilmiyorum, anlamadım.
Abi yan evden niye bakmıyorsun?
Dur. Oğlum benim yapacaklarım hep bu Berke.
Onu beraber anlatmışız. Şu an
Abi
Anlaştık mı Berke?
içine etmiş gibi mi hissediyorum?
anlaştık, ne anlaştık?
Berke.
Ay Alperen ey.
Ya bir shut up.
<laughs>
Bir şey öyle ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Oğlum öyle öyle yani.
Ya trolleme.
Ha üst kat o, pardon. <laughs>
Aynen. Kaç basamak biz yukarıya yaptık? bir, iki, üç, dört yapmışız. Burada da dört yapmışız. Tamam. Böyle çeksene ileri aga.
Tamam.
Kaç tane yandan sayın biriniz. Şu neyse sayın. bir, iki, üç, dört, beş,
Berke kaç tane var say?
Neresi?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane arkaya doğru çekeceksin.
Şu çakıl taşlarını ben...
on iki tane.
Yani on iki tane geriye kadar. bir, iki, beş, altı, yedi yapmışsın.
Kılıç alayım da bir, iki, üç.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, oraya kadar. Buradan da ileriye.
Onların gerisi.
Buradan da ileriye. Şunlar değil ha. Aynen. Ee, burayı yapın. Oo, hepsi oldu lan burada. Tamam. Şimdi gel.
Yusuf. Kalk.
Şu an konuşuyor gerizekalılar ya. İşte şey bulsana. E, şunları düzelt.
Ne kanka?
Silepleri ne yapıyorsun? O yolu yapmana gerek yok. Yolu ben öylesine yapmıştım.
Neden kanka?
Cool olsun diye. Şu evin hadi hadi eve yapın.
Ha tamam yap.
Sileplerle döşeyin yanlarını.
Yapıyoruz kanka.
Ha aynen ben düşüyorum o zaman şunu.
Şuraları de şurayı devam ettiriyorum
E, devam ettir canım. Şuradan iki blok çaktık.
ya.
Oo. Kanka bu videoyu koyduğumuzda izlemişler mi şeyi?
Ne?
O dün akşam çektiğim videoyu. Hani öyle mi yapalım yoksa ilk bu video mu gelsin sonra mı o?
İlk ikisini birleştirsen olur mu?
Hmm, tıktı şu an. <laughs>
Aynen.
Aynen. İkisini birleştir.
Neyse. Ay millet diyecek ne, neye gidiyor lan bunlar? Hadi hadi şunları döşeyin lan.
Oğlum biz ne yapıyoruz?
Bak bak.
Osuruyoruz mu burada lan?
Osurma.
Osuruk.
<laughs> Berke hiç çalışmıyorsun bak, gözünden düşeceksin.
Ne yaptın ya?
Çalışma.
Video. Hadi hadi Yap hadi. Yan evden baka baka yapın. Biri üst katı çaksın ya. Şu evin üstünü kapatın biri.
Üst katı çakıyorum bak.
Ha sen üst katı çakmadan önce şeyi kapat.
Ben camları çakıyorum.
Üst katı çak.
<laughs>
<laughs>
Camları çakıyorum ben.
Sen camları koy. Yandan bakarak da şurayı üstünü kapatsana.
Slap gerekiyor değil mi onun için?
Hayır hayır şunun araları kapatsana kanka. Aynen.
Tamam.
Sen onu öyle yap. Üst katta. Ya yalnız hiç mi benzemedi? Yo benzemiş olmuş demiş.
Benz aynısı oluyor ya.
Benziyor, benziyor yavaş yavaş.
Aynen. <laughs> Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş olacak.
Ağırdan ağırdan.
Aynen olacak.
Kaç basamak yukarı çıkmışız yandan? bir, iki, üç, dört, bir.
Kanka burayı böyle yapmışsın.
Kanka hayır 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 öyle değil.
Şöyle yapmışsın. Hayır pardon pardon şöyle.
Anladın değil mi?
Dur pardon.
Hayır hayır şey koyacağım. Ya kıt mısın?
Nasıl ama anlamadım.
Merdiven bloğunu koyacaksın oralara.
Ha aa.
Aynen merdiven bloğu. Böyle yapsak. Şimdi şuraya düşeyim. Berke ne yapıyorsun?
Kanka ben
Su yapıyorum o zaman.
Aynen. Üstü yandan baka baka yap.
Aynen.
Ben camları üst katın camını koyacağım.
Tamam.
Önden şeyi şey yapsan daha.
Oğlum uyuz oldum lan.
Neden abi?
Yapamıyorum şunu.
<clears throat> Ben üst tarafı yapıyorum.
Bırak bırak bir şey olmaz. Aa, gir ol, oldu beyler. Biraz daha hızlı yapalım.
Aynen.
Aksilik çıkacak. Hız, hızlı beyler, zamanından kaybetmeyelim. Çünkü koyduk iki blokta geriye koysak daha cool olur bence.
Tamam şu üst tamam şu anda.
Şimdi arkadaşlar böyle karmaşık marmaşık yapıyoruz ama siz zaten anlamışsınız.
Oğlum bak.
Çaksak böyle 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 daha.
Oğlum şurayı yapın. Şimdi ben bir şey
Şu camları falan döşeyin. Yok böyle değil. Aynen şu camları döşeseniz.
Dur kanka.
Üst katı bir tamamlayın sonra camları döşeyin.
Yapabilsem bir balkon yapacağım da.
Balkonu ben yapıyorum ya şu an abi. Ee, aynen bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, üç, dört. Tamam camla döşeyeceğiz.
Buralara baksana.
Bir dakika. Şu camla şuraları koysana.
Şurası.
Şunları niye kapattınız oğlum?
Şöyle mi şurası?
Kim kırdı
İki
Hayır hayır.
oğlum burayı?
boşluk mu?
Diğer taraf. Bak orada.
Şuradan mı?
Hı hı.
Ha, tamam o zaman.
Şu cam e, cam alıp şu yanları şuraya ortaya kapı koy Alpi. Bak kapıyı koydum, onun yanında camla döşe.
Tamam.
Ay etrafını yap.
Blok camla mı? Blok camla mı?
Merdivenle değil. Aynen blokla. Blok camıyla.
Tamam.
Camıyla. Aynen bunu da böyle koysak. Ee, böyle böyle ikili ikili koymuşuz.
Ben burayı kapatıyorum.
Hızlı olun abi biraz.
Yaptım kanka balkonu.
Tamam gel çabuk şu evin üstünü tamamlayalım.
Gel.
Şunları blok şey çekeyim. Ben de camlarını ayarlayayım buranın.
Şu üst tarafı
Ne olmuş? Ne yapmışız orada?
Bu kaç like gelsin?
Aga en az otuz ben diyorum. Çünkü bu üç ilk defa üç kişi çekiyoruz.
aynen.
Aynen.
Ee, Berke'nin de hatırına çocuk o kadar geldi yani. Ona da <laughs> buradan teşekkür ediyoruz.
Hmm. Bir şey değil. Ne demek?
Aslında zorla geldi de diyebiliriz.
Nah zorla geldi.
<laughs>
Tamam tamam tamam.
Yani zorla gelmesinin sebebi biz almıyorduk, o zor o, o bakımdan zorla yoksa. Aa, laga girdi. Ne yoluna gitti bilseniz şu an.
Taklaç çık lan. Berke ha.
Ne oldu ya? Ha tamam.
Taklaç nedir ya?
<laughs> Adı taklaç amına.
Ka adını koymak için çok mu düşündün abi?
<laughs>
Hayır.
Or orada öyle bir şeyler oldu evet.
Elin mi çarptı?
Tamam çatı tam.
Buraların yanını falan yapsak çok cool olur ha.
Şu balkon bende abi.
Tamam balkon sende mi?
Ne yapacak şimdi o balkon?
O balkonun aynı.
Aynen. Bir dakika.
Tıpkısının aynısı.
Camları döşüyorsunuz mu?
Onu eğileceğim.
Ben buranın camlarını döşedim, tamam. Şunun üzerinden şöyle geçiren adamsın. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı yap.
Aynen öyle değil mi? Aynen yapıyorum.
Oğlum dokuz dakikada yapamadık lan. Zorluyorsun Alper. Bir buçuk saat sansürlemekle uğraşacağım. Sadece sansürlemekle uğraşacağım.
Kanka sen söylemesen de olur bazılarını. Mesela daha demin sansürler açabilirim. Ona çünkü tam demedim.
Harika. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar daha demin dondurduktan sonra ben bir şey dedim ya. Onu aslında video, video dururken demiştim. Tam, tamam başlatmış öyle.
Bu ne oğlum?
Bey olmuş o.
Bu ne lan?
Alperen.
Zor olanı yapmış arkadaşlar. Kanka aynen şunları da düzel. Hadi hadi şu merdiven basamaklarını koyun zaten bitiyor. Hadi hadi lan. Siz çatıya step de koyabilirsiniz çünkü lan step koyduk.
Arkadaşlar mı diyor? Bize mi dedin?
Yani yok kanka.
Yani izleyenlere mi? <laughs>
Sizi adamdan saymıyorum. Bizi yüz aboneye söylüyorum onu.
Tamam bay bay.
Ben de varım.
Bu kadar.
Ne?
Ne ne?
Ne çuvala gibi düştük.
Bu çocuğa beyin.
Bu çocuğa beyin lazım, evet. Bizimkiler de konuşuyor, boş boş gülüyorlar filan.
Oldu mu kanka?
Okuldayız arkadaşlar. Okuldaki ilk videom.
Aynen.
Okuldaki ilk videom. Uygar'ın değil, evet, mantıklı.
Kanka şu yukarı.
Uygar arkadaşlar man yapan çocuk. Benim
Aynen kanka, eve benzedi. İstersek yolu yapmayalım, ona gerek yok. Burası da iki olmuş. Yani yolu daha fazla uzatmaya gerek yok. Ev olmuş mu? Bitti mi? Bana mı öyle geliyor? Bitmedi mi?
güzel kızlar Uygar'ı fe Face'den ekleyebilir.
Olmadı mı?
Uygar Alis.
Kanka tek balkon falan olması.
No. Antalya'ya bile gelir. Neyse. Sansürleyeceğim oğlum, orayı da sansürleyeceğim. Sen ne yapıyorsun? Balkonda, balkondan bakıyorsun.
Saksı falan olması lazım kanka.
Bu bakıyor ama.
Saksı falan onlar yalan, hani onlar maksat şey için. Şu üstünü lan ne yaptıysam aynısını yapmış salaklar lan.
Tamam şöyle koy.
Buralar böyle olmuş. Neyse arkadaşlar, gelin de.